Kanka bir şey olmadı da işte. Oo. Kanka şunun girişleri çok güzel.
Ay, çok güzel geldi.
Oğlum efsane giriş yaptı. Şimdi bak
İstek attı.
Vallahi kanka ya.
arkadaşlık isteği attım ben buna. Biz bununla da oynarız. Hoş geldin kanka.
Dört parmak oynuyormuş ha. İstek attım, ister kabul et ister etme. Şekil şukul yapma bana.
Yağmur odayı salsana bak.
Al sana şekil.
Yağmur odayı sal geri.
Seni ya. Ama Erkuş gibi iyi biri. Uçuyor havalarda. Fatih, Fatih, Fatih. Bu adam Fatih. Adam Fatih çerçevesine bak. Adam Fatih almış. Sat. Bak, demedim mi? Bak Fatih demedim mi? Oğlum Fatihli adamlar hayvan gibi oynayarak kasıyor. Bizim oynadığımız şey <laughs> ne kadar güzel ya.
Of, çok iyi bir giriş. Gördün mü?
Ne oldu?
O çok iyi girdi odaya.
Nasıl yani?
Bayağı çok iyi girdi odaya.
Herkes gibi girdi kız.
Hayır canım.
Tak. Tamam. Başlat, çabuk başlat. Ya.
Ananı Fatih katıldı.
Bekle lan, dur dur.
Oha Fatih.
Az kanka şu an ama.
Hazır ver lütfen lütfen.
Fatih geleceğim.
Lütfen hazır ver ya. Maç atalım lütfen. Öpücük attı, kesin çıkacak. Kesin çıkacak abi. Kesin kesin. Abi %100.
Çıkma lütfen, Allah'ını seviyorsan çıkma ya.
Be. Abi 60 seviye 96 veya pas. Elit Fransız gibi.
Yuh ya. Adam her şeyi
Lütfen
Graftosa bak da.
yapmış.
ya. KD'sine bakacağım bekle.
Abi KD'ye bak 2.19. Kanka çok bir şey yok da.
2.19 oha.
Kanka çok bir şey yok bence.
Benimki 2.1.
KD'si.
Benimki 2.1.
Kanka benim KD'm de nereden baksan 2.
Ama asist yokuz şu anda.
Bakayım.
Senin KD'n şu an ne biliyor musun?
Benim de 1.
Senin 1.12. Gülüyor şu an, bize daşak geçiyor. Lütfen hazır verir misin?
Geldi. As abi geldi. Oha Fatih. Dur abi, ekran görüntüsü alacağım.
Hemen TikTok'ta yayınla.
Abi. Aa, TikTok'ta yayınlayacağım abi. Abi sende UC var mı?